En güzel ve en güçlü seslerinden bir tanesiyiz. Ben çok yakından biliyorum. Yani bunların ikisinin dostluğunu biliyorum. Kardeşliğini biliyorum. Onun için duygularını bir almak istiyorum Resul Bey.
Ya şimdi zaten pandemi sürecinde çok insan kaybettik ama bu başka bir insandı. Yani bu sanatçı olunca üreten insan, duygu taşıyan, duygular aktaran bir insan. Hele bir de memleketine bu kadar güzel şarkılar yapmış.
bin iki yüz elli şarkı.
Kültürel bir hizmet eden bir sanatçı, iyi bir insan, iyi bir baba, iyi bir arkadaş, iyi bir abi. Amin. Mekanı cennet olsun. Yani bir şey söyleyecek bir şey olmuyor ki. Çok üzülüyorsun yani. İyi bir insandı. Gerçekten iyiydi. Herkes biliyor zaten. Mekanı cennet olsun. Kalanlara Allah sabırlar versin.
En son ziyaretine gittiğimizde aynen bize şunu söyledi. Hüseyin dedi, orada gelmeyin burada dedi, hastalık var. Kendisi aşağıya kantine indi.
He.
Gürsel Bey'le beraberdik orada. Orada bir yarım saat konuştuk. Allah bilir dedi her şeyi dedi. Kimin ne olacağını.
Ya şimdi o, o, o işte iyi insan ve iyi bir sanatçı, çevresine ışık tutan, ışık saçan bir insandı. Önce çevresini düşünen bir insandı. Ee, giderken de öyle gitti zaten. Kimseye zarar vermedi. Kimseye çok fazla yormadı. Biliyorum, Gökhan'la birlikteyiz, oğluyla. Sürekli beraber çalışıyoruz. Hep, hep süreçten hep haberim oldu. Öyle sessiz gitti zaten. El salladı gitti. Ne diyeyim yani. Başımız sağ olsun. Karadeniz büyük bir değerini kaybetti. Bunu çok çok ilerideki nesil daha iyi anlayacak. Laz müziğine, Laz kültürüne, Karadeniz müziğine, Rize'ye, Ardeşen'e, herkese birçok birçok anlam katabilirim buraya. Çok büyük hizmetleri var. Çok seveni var. Herkesin başı sağ olsun. Karadeniz'in başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz ama şunu da biliyoruz. Ya, gözleri açık gitmedi çünkü sizin gibi değerleri bırakarak gitti.
Yo, öğretti ya. Güzel, güzel, güzel insan olmayı öğretti. Güzel durmayı, mütevazi olmayı öğretti. O, e, onu seven, dinleyen insanların karşısında hiç laubali olmadı. Çok kibar, kibar bir adamdı. Çok saygılı efendiydi. Öyle gördük, öyle gördük, öyle büyüdük biz de büyüklerimizden. Allah razı olsun. Herkes, herkes hepimizin başı sağ olsun.
Evet, yine cenazedeyiz. Görüş ve duyguları alıyoruz. Şimdi ben burada ayrıyeten bir parantez açmak istiyorum. Ayhan Alptekin'in sanatçı arkadaşlarından demeyeyim. Ben de bu caminin içerisinde az çok olduğum için bildiklerimden söylemek istiyorum. Abla kardeş ilişkisinin olduğu bir değerle beraberiz. Karadeniz'imizin en güzel değerlerinden bir tanesi. Bayan Sesleri'nin Hülya ablayla beraberiz. Zaten yarım saattir de burada görüyoruz, ağlıyoruz. Yani perişan bir halde. Aslında biz duygularını anlıyoruz ama bize de söylemek istediği bir iki kelime olacaktır diye düşüncesindeyiz. Hülya ablam, üzgünsünüz, bitkinsiniz, görüyoruz.
Gerçekten hiçbir şey söyleyemiyorum yani. Ne söyleyeyim ki, bak sanki konserine gelmişiz gibi. Sanki bütün sevdiklerini her zamanki gibi etrafına toplamış. Son defa gön uğurlayacağız onu. Yani uğurlayacağız. Resmen bir, bir devir kapandı yani. Bir çocukluğumuz onu dinlemekle, gençliğimiz onu dinlemekle geçti.
Siz hiç onun eserlerinden okuduğunuz oldu mu?
Çok, hatta en son o ilk pıhtı atmıştı bir kısmi felç geçirdiğinde ona şey demiştim. Ayhan abi bak çabuk toparlan. Şarkıyı da sen seçeceksin. Bir Lazca düet yapacağız dedim. Tamam Güllü tamam. Ben seçeceğim, beraber yapacağız demişti. <laughs>
Sizin aşağı yukarı otuz yıllık bir dostluğunuz var değil mi ablam?
Yani yirmi beş yıl. yirmi beş yıldır.
Evet, sanat camiasında Ayhan abi çok farklı bir insan yani. Çocuktan çocuk olan, büyükten büyük olan, kimseyi kırmayan. Ben öyle tanıyordum onu.
Yok, beni biraz kırdı. <laughs>
Sevdiklerine takılırdı.
Biraz küs kaldık, ettik ama hiçbir zaman birbirimizi sevmekten vazgeçmedik biz. Yani abi kardeş tartışır, eder, her evde olur. O misaldi bizim kırgınlıklarımız.
İnsan sevdiğine kırılır zaten.
Ben onu çok sevdim ben, onu çok sevdim. Hiç hayatında bu kadar güzel bakan bir adam gördün mü sen? Böyle güzel gülen bir göz gördün mü sen? Bir daha görmeyeceğiz ama onu.
Yaşatacağız işte. Onun duyguları, eserleri, bin iki yüz elli tane eserin olduğunu biliyor musunuz piyasada şu anda? Aslında her şey söyleniyor ortada. Çok şeyler söyleniyor da kelime olarak az şeyler söyleniyor. Duygular anlatılmıyor. Duygular yaşanıyor. Biz Hülya ablaya buraya kadar geldi. Kardeşine son görevini yaptığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah Hülya ablanın da yolunu, bahtını açık etsin. Ayhan abinin de yattığı yeri, mekanını cennet eylesin diyoruz. Hülya ablam
Hepimizin başı sağ olsun.
başımız sağ olsun diyoruz. Teşekkür ederiz. Kurban oldu.
Bütün Karadeniz'in, ülkemizin, Türkiye'mizin, bütün Ayhan Alptekin sevenlerinin başı sağ olsun. Evet, bugün buradayız ama Sadece bir yolculuğa çıktı gerçek dünyaya. Böyle inananlardanım, geri dolmayacak bir abimizi, hocamızı kaybettik. Bugün de bu kelimeleri anlatmak zor ama son görevimizi yapmaya geldik hayırlısıyla. Köyde defin işlemlerini bitirip, benim ruh, ruh ikizimdi Ayhan abi. Bunu bütün sevenlerimiz de bilir. Biz onunla yan yana geldiğimiz zaman bize iki dehşet bakardı herkes. Çünkü o klavyede ben kemençede çok işler yaptık. Rabbim mekanını cennet eylesin. Bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim yani? Bu
En az en azından güzel sözlerle anılacak birisi olduğuna yüzde yüz şahidiz ve eminiz.
hiçbir zaman bak ben öldüğü ölü, ölüme inanmıyorum. Ölüm sadece bu dünyadan göç. Ama ebedi ölümsüzlük diğer dünyada biz de kavuşacağız. Orada da aynı işleri yapacağız. Orada da müzik yapacağız. Orada da duygularımıza. Burada ne eken, ne ekiyorsa orada da onu biçer. Ayhan abi çok şeyler bıraktı. Ayhan abiyi anlatmaktan bu ayaküstü bitiremeyiz.
Yine Karadeniz'in değerli sanatçısı Ayhan abin, çok çok değerli abisi, söz yazarı, bestekar Engin abiyle beraberiz. Tabii duyguları tarif edilemez ama yine bu vatandaş için iki tane kelime söylemesini gerektiğini düşünüyoruz.
Ee, tabii çok kısa konuşacağım. Hepimizin başı sağ olsun. Ee, emektarımız bizim. Sadece benim kardeşim değil, hepimizin kardeşiydi. Ee, kardeşimizi kaybettik ama her ölüm erkendir.
Abimizdi.
Güzel şeyler bıraktık. Bıraktık yani iki kardeş güzel şeyler bıraktık. Ben kalası getiriyordum, o mobilyayı çıkarıyordu. Ee, dün hesap ettik. bin iki yüz elli tane şarkımız okunuyor bizim.
Şu an piyasada bin iki yüz elli.
Tabii piyasada bütün okunan bin iki yüz elli tane şarkımız var. Ee, dediğim gibi sadece ben abisi olarak değil, bütün sevenlerinin, ya bütün müzik camiasının başı sağ olsun. Ya Allah sıhhat nefesini ya diye hani konuşacak çok şey var ama bunlar uzun hikayeler.
Hepimizin başı sağ olsun.
Bu kadarcık yani. Size de teşekkür ediyorum yani.
Biz de size teşekkür ederiz. Allah Allah yattığı mekanı cennet eylesin.
Sağ olun.
Bu Türk halkına hiçbir zaman kötü imaj bırakmadı.
Amin.
Hep değerli şeyler bıraktı.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Size de sabırlar diliyoruz.
Allah Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.